Türkiye'nin en yeni YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videomuzla beraberiz. Videomuzun konusu insanlara bir günlüğüne YouTuber olsaydınız ilk çekeceğiniz video ne olurdu diye sorduk. Hadi videomuza geçelim. Bir dakika, bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
YouTube kanalım vardı, oraya video çekiyorum. YouTuber olsaydın ilk çekeceğin video ne olurdu?
Evet.
Olsaydınız.
Çok güzel soru. <laughs> Ne olurdu? Ne olur lan?
Aynen.
Ben motor videoları çekerdim. Tamir.
Motorum var yani.
Aynen.
Güzel. Sen
Dövme üzerine video çekerdim herhalde. Yapımı, aşamaları.
yapıyor musun abi?
Yani çizimim güzel de daha hiç denemedim. Denerim.
Tamam, teşekkür ederim. YouTuber olsaydınız ilk çekeceğiniz video ne olurdu?
Demlik yamultma.
Başka? Yapıştır. Senden gelecek. Söyle.
DM'lerimi inceliyorum.
Sen.
Ben tava yumurtma çekerdim abi.
Sen.
Tepsiye yumurtma.
Buğra sen. Kışkırtma.
Ben Ege Acar'a kışkırtma çekmek isterdim.
Sen. Asya Hanım'ı gördük. Asya Hanım, YouTuber olsaydınız ilk çekeceğiniz video ne olurdu?
Evet. Tırnak sanatı olurdu çünkü tırnaklarıma çok düşkünüm. Tırnak sanatlarıyla uğraşıyorum. Bunu çekerdim sanırım.
Alkışlıyoruz. Tam bir sanatçı. Bir günlüğüne YouTuber olsaydın ilk çekeceğin video ne olurdu?
Yemek
Yemeklere ilgin var galiba.
çok seviyorum. Yemek yemeyi seviyorum. Yemek yapmayı seviyorum.
Yani ne tür yemekler yapıyorsun mesela?
Her türlü.
<laughs> Teşekkür ederim. YouTuber olsaydın ilk çekeceğin video ne olurdu? Veya kanal ismin ne olur?
Kanal ismim hakkında mesela hiç düşünmedim. Yüksek ihtimal <laughs> bilmiyorum kanal adını ama hani yapacağım içerik daha çok sanatla alakalı olur. Hani zaten mesela hobimle alakalı olur. Ki hani sen hobini yaparken ya aslında YouTube olayı şey konuşmak.
Evet.
Hani konuşkan olman gerekiyor.
Aynen.
İnsanların dikkatini çeken, hani senin yaptığın iş evet önemli ama yaptığın işin yanında zaten çok konuşan biri olman gerekiyor. Bence bunun için kanalımda yapacağım şey kesinlikle yani bir heykel falan ya da bir resim tablosu yapmak falan olur. Ya da hani atıyorum yani şey düşündüm ben bir ara zaten düşündüm kanal açmayı ve hani sosyal medya platformlarına mesela bir sayfa açıp hani orada insanların günlük hayattaki sorunları ya da aşmak istediği sorunlarını dinleyip YouTube kanalımda hani bunlarla ilgili tavsiyeler vermek ya da bloglar çekmek olabilir diye düşündüm.
Bu kadar.
Evet. Şu an konuşamadım.
Teşekkür ederim.
Benden kamera karşısında olmuyor.
Sıkıntı yok. Teşekkür ederiz. Bir günlüğüne YouTuber olsaydın ilk ne çekmek isterdin abi?
Balıkla ilgili çekim yapardım.
Evet. Balığa ilgim var galiba.
Balık tabii ve nehir balıkçılığı, ve tatlı su balıkçılığı.
Evet.
Ondan sonra güzel de balık tutardım. Onunla ilgili YouTube'a çekim yapıp oraya eklerdim.
Atardım.
Evet.
Tamam, teşekkür ederim abi. İyi günler.
Öyle bir şey değil.
Bir günlüğüne YouTuber olsaydın YouTube'a çekeceğin ilk video ne olurdu?
Motovlog çekerdim. Onun dışında sen ne çekerdin?
Bilmiyorum, daha önce hiç düşünmedim ben.
Yani işte bilmiyorum ki, düşünmedim, ani bir soru oldu.
Vallahi.
Yani ilk videonun konusu ne olurdu mesela? Neyle ilgili olurdu? Veya kanalın adı ne olurdu?
Yani ilk önce kendimi tanıtırdım zaten. İlk videom onun üzerine olurdu.
Tamam, tanıtım videosu. Kanalın adı ne olurdu?
Ne olurdu? Çok leblebi olurdu. Leblebi kanalı. Çorumluyum ondan.
Neden? Ha, YouTuber olsaydın YouTube'a çekeceğin ilk video ne olurdu?
Yani muhtemelen oyun içerikleri olurdu. Zaten oyunla aram bayağı iyi olduğu için aklıma farklı bir content gelmeyeceğinden ötürü muhtemelen oyunla alakalı FPS olur ya da RPG tarzı oyunlar olur. Her türlü oyun içeriği üretirdim muhtemelen.
Teşekkür ederim. Sen cevaplamak ister.
Ben direkt yani YouTube'a ilk başladığımda kendimi tanıtarak başlayacağım için kendimi tanıtma videosu çekerim.
Anladım. Teşekkür ederim. Merhaba, YouTube kanalıma video çekiyorum da bir soru sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
YouTuber olsaydınız ilk çekeceğiniz video ne olur?
Sosyal deney çekerdim.
Sosyal deney.
Sözümü kesti ya bir saniye. Ben vlog çekerdim. Ben zaten düşünüyorum.
Evet. Teşekkür ederim. Gençler bir soru sorabilir miyim? YouTube kanalıma video çekiyorum.
Hayır, soramaz.
YouTuber olsaydınız YouTube'a çekeceğiniz ilk video ne olur?
Abi futbolla ilgili olabilirdi ya.
Güzel, sen?
Oyun.
Sen? Sen? Tamam, teşekkür ederim. Size de sorayım mı? Gençler, YouTuber olsaydınız YouTube'a çekeceğiniz ilk video ne olur?
Ben challenge çekerim.
Ne çekerdin?
Challenge.
Challenge. Tamam, sen ne çekerdin?
Ben vallahi bilmiyorum, her şeyi çekerdim.
Makyaj.
Vallahi bilmiyorum.
Beni tanımamazlıktan gel. YouTuber olsaydınız ilk çekeceğiniz video ne olurdu?
Şoku dolandırdım.
Şoku dolandırdım. Sen?
Anneme sigara içtim şakası yaptım.
<laughs> Niye şoku dolandırıyor?
Kanka geçen de 68 kuruş tuttu. 70 kuruş verdim. 5 kuruş para üstü verdi. 3 kuruş dolandırdım.
YouTube'a şimdi başlasaydın ilk çekeceğin video ne olurdu?
Hı hı. İlk videoda Ali Biçim taklidi yapmıştım. Şimdi Mesut Can yaparım. <laughs> İrfan Kahraman.
Başka?
Başka ne kanka yani? Ne demem istiyorsun? Soruyu sorsan ben her şeyi cevaplarım.
Ya kafana göre yani. Ya işte YouTube'a başlamasaydın ilk çekeceğin video ne olurdu? Şu an başlasaydın.
Aynen. Aynı olurdu ya muhtemelen.
Aynı mı?
Çünkü seviyorum yani Ali Biçim, Mesut Can Tomay. Bizi bul, para gönder.
YouTuber olsaydın ilk çekeceğin video ne olurdu?
PUBG videosu.
PUBG videosu. PUBG'yi seviyorsun herhalde.
Evet.
Çok seviyorum.
Bağımlısıyım.
Helal olsun. Teşekkür ederim. Bir günlüğüne YouTuber olsaydın ilk çekeceğin video ne olurdu?
İlk çekeceğim video kızlarla mesela sevgilin var mı diye sorardım veya kız tavlama, kızların numarasını alma. Onlara benzer şeyler çekerdim.
Bir günlüğüne YouTuber olsaydınız ilk çekeceğiniz video ne olurdu?
Ya ben bir günlüğüne YouTuber olsaydım ilk önce sokak hayvanlarına yemek adlı bir video çekerdim. Sokakta bir ton hayvanlar var yani. Hepsi aç, sahipsiz hayvanlar. Gidip onlara yemek verirdim herhalde. Bununla ilgili bir video çekerdim.
Buradan da sosyal mesajımızı verelim. Satın alma sahiplen.